Durduğu için uçamam. Air France Airlines ya Amerika'da Delta Air çünkü uçuşları kapalı orada, çoğu yabancı. Benim Amerika'ya uçmak istiyorum. Schengen doğrusu arkadaşlarla edindiğim bilgimi giderim diye bu koronavirüsün ne olduğunu tam anlamamış bileceğiniz ülkeler. Baktım Alman, oradan da Amerika'ya uçacağız. Haydi gelin Amerika'ya uçalım. Bu kadar yani, yapabildiğim bu kadar.
Yeni aldıysanız 14 günde o yüzden de gidemiyorsunuz.
Var. Dağıtı var. Artık her şey yok.
Ondan sonra da uçuşunuzu beklemek.